Hello.
Hello.
Bugün Arda dışarı çıkacağız dedi. Soğuk kahve yap dedi. Ve benim uzun zamandır istediğim Sarısu'ya geldik. Sarısu'ya geleceğimizi bilmiyorduk. Bilmiyordum. Yolda öğrendim.
Mesire alanlarını de.
Sürpriz oldu. Şimdi Sarısu'ya neler olmuş falan bakacağız. Mesire alanı deniyor buraya. Mesire alanı ne demekse. O nasıl bir salıncak ya? Gördüm şezlong salıncak yapmışlar.
Ha, güzel.
<laughs> Size göstereyim şimdi, şezlong şeklinde salıncak yapmışlar. Şimdi bugün ne yaparsak hep beraber yapacağız. Böyle benim bir tane ördüğüm çanta var. Ona plaj havlularını, termosları, kahve falan koyduk. O ağır olduğu için Arda taşıyor. Ben de böyle telefondur, ekipmandır tarzı şeyleri çant-, sırt çantama koydum. Onu da ben taşıyorum. Tosunay'la geldik. Tosunay'ı da fark ettik. Şunları diyorum şezlong salıncak değil mi? Şunlar. Gördün mü? <laughs> Boş bugün. Bugün günlerden ne ki?
Perşembe.
Perşembe bugün günlerden ve boş. Şimdi size göstereceğim etrafı. Bakın deniz şurada görünüyor.
Çok insan eli değil.
Evet. Ne deymiş?
İnsan eli. Buraya on on iki sene önce ben buraya geldim.
<laughs>
Balık tutardık. Yani yine vardı bir şeyler ama böyle değil. Kafeler, yollar, şuraya baksana. Hiç böyle bir yer değildi.
Bir sürü.
Çok kafe falan yoktu.
Daha yaban bir yerde. Aynen.
İşte ne bileyim.
Şimdi çok fazla kafe olmuş.
Şeyler vardı o gene. Şu mangal yaktığımız taşları koymuştu. Barbeküleri.
Vardı.
Belediye ama.
Aynen.
Böyle yollar, işte şeyler falan.
Ama çok fazla şey olmuş. Kafeler var, bir sürü bir şeyler, parklar.
Kafeler, çocuk parkları falan yani.
Birazcık bir tık doğallığını bozulmuş. Ama yine de güzel yine de.
Ama iyi, güzel güzel.
Sonuçta bir sürü ağaç falan var ve arkamdaki dağ manzarasını görüyor musunuz? Şuna bakar mısınız?
Düşen teleferik. <laughs> Hemen hemen güzelliği bozuyor bak.
Düşen teleferik burada.
Düşen teleferik buradaydı.
Evet arkadaşlar, Antalya'da düşen teleferik burada bir yerde.
Gözüküyor zaten bak burada ters çevirip arka kamerayla gösteriyor. Teller gözüküyor.
Şurası, evet.
Oradan gözüküyor mu? Ön kamerada.
Teleferik o az önce gösterdiğim Tünektepe denen noktaya gidiyordu. Uuu, sürat teknesi var.
Burası Güneştepe Tepe. Sarısu Kafe Büfe iki. Hiçbir şey almadan buraya gelebilirsiniz ya.
Aynen. Voleybol teli var, size sahili göstereyim.
Oho, plaj bile şey bile var.
Evet.
Kapitalizm burayı da ele geçirmiş. Kuşlar.
Voleybol teli var, duşlar, kafe. Güzel ama.
Biz motosikletle girdik, o yüzden otuz liraya girdik içeri.
Böyle. Bunlar paralı mı acaba?
Bunlar paralıdır.
Şu saçaklarda
Muhtemelen şuradaki işletme var ya, sarı kafe büfe diyor ya. O işletiyor burayı. Neydi bunlar şey ki normal masalar yani kafe büfeye oturursan sana şey veriyor işte.
Şimdi bakalım bugün ne yapacağımızla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Öyle geldik. Kahve bile içmedik. Burada ilk kahvemizi içeceğiz.
Ben bir tane
Tripodumuzu da aldık bir şeyler içeriz diye. Biraz kummuş burası.
Deniz nasıl?
Deniz güzel bence.
Biraz dalgalı.
Ama geçen gün gittik ya denize sabah. Biz ilk defa gittik. Hava da bulutlu oldu. O günkü kadar dalgalı değil bence güzel.
O gün daha geç gelmiştik çünkü.
Ben bikinimi içime giydim bu arada.
Şurası liman bak.
Aa,
Bakmadın mı oraya?
bakmadım.
Aa, çingenem çingenem çalıyor. Olmadı o.
Oo.
Telif yersin bak.
Neyse biraz bakalım, yerleşelim, sonra açarız gene. Oo. Evet geldik. Deniz kenarı çok fazla neydi? Deniz kenarı çok bize hitap etmedi. Denize girmeyeceğiz sanırsam.
Çok güneş. Gireriz belki.
Belki gireriz, bilmiyoruz. Şimdilik buraya geldik. E, havluyu serdik. Yedekten bir tane havlu alıyorum ben hep. Üç tane ya da dört tane havluyla gidiyorum. Birini kullanırsak diğerlerinin de <laughs> üzerine oturalım gibisinden. Arda burada canlı yayın hazırlığı yaptı. Canlı yayın açacak. E, Twitch'te canlı yayın açıyor. Eğer böyle izlemek isterseniz falan böyle vlog tarzı, gerçek yaşam tarzı. Ama o hep canlı yayın yapıyor. Yani böyle e, benim gibi böyle YouTube vlog gibi değil de canlı canlı e, iletişimde olabiliyorsunuz. O yüzden senin canlı yayın linkini aşağı bırakayım mı?
He, Arda Erten zaten. Twitch nokta T V slash Arda Erten.
Arda Erten Twitch uygulamasını indirip izleyebiliyorsunuz. Instagram gibi uygulaması da çok kolay olmuş kullanması. Ben aşağı hem Twitch uygulamasının linkini hem de Arda'nın Twitch hesabının linkini bırakacağım. Oradan canlı yayından katılabilirsiniz. Ee, biz de böyle bir yere oturduk işte. Şey yapmaya karar verdik. Bir masa örtüsü kutumuza hep koyacağız böyle gelirken. Çünkü masa birazcık pis açıkçası. Havlu serdik. Kahvemiz var. Öyle şimdi burada kahve içeceğiz. Size de oluyor mu bilmiyorum. Bana çok şey oluyor. Sana da oluyor mu mesela? Şöyle koyayım da. Aa, şöyle koyabilirim biliyor musun? Sen gözükmüyorsun. Bak bu açı çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Size de oluyor mu bilmiyorum ama şöyle yapayım ya, gözüme çok güneş geliyor. Hmm, böyle doğaya çıkınca bana bir enerji geliyor. Sanırım gerçekten biz insanlar hayvanız.
Yani böyle e, ne bileyim tezek kokusu olsun, orman kokusu olsun, toprak kokusu olsun, deniz kokusu olsun. Bütün parfümlerden daha güzel kokmuyor mu? Siz de böyle e, yeşillik bir alana gittiğinizde böyle enerji dolmuyor musunuz? Ben bana çok oluyor.
Burası sıcak mı ya? Esiyor gerçi de biz yürüdük diye de olabilir.
Esiyor. Yürüdün diye muhtemelen. Sana oluyor mu? Doğaya çıktığında böyle bir enerji doluyor musun?
Ya ben ot ve bok kokusunu <laughs> karıştırınca çok hoşuma gidiyor.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Bak sen gözükmüyorsun. İstersen biraz böyle gelirsin. Ot ve bok kokusu karışınca çok hoşuma gidiyor diyor. Benim de hoşuma gidiyor. Böyle çam ağacının kokusuyla tezek kokusu karışınca güzel bir koku oluyor. Niyeyse. Seviyorum yani. Şeyi de çok seviyorum. Türkiye'de yaygın değil de keşke olsa böyle güvenli bir şekilde yapılabilse. Hike yapıyorlar ya dağların arasında böyle yürüyorlar yürüyorlar böyle ıssız ormanların arasında sopalarla bir şeylerle. O da mesela bence çok eğlencelidir. Hiç yapmadım ama bir gün yapmak istiyorum. Ben hatta mümkünse böyle ormanın içinde esrarengiz evler olur ya, ben böyle bir tane ormanın içinde kulübede yaşayabilirim yani. Ama internet olsun. <laughs> Sizinle video paylaşabileyim. İşte ormanda yaşamak istiyorum ama internet olsun. Ormanda yaşayayım ama fiber internetim olsun.
Ya o şey şimdi Elon Musk şey yapıyormuş ya, uydudan internet.
Evet.
Onunla birlikte her yer internet olacak.
Sen uzak kaldın da seni hiç gösteremiyorum.
Ben güneş mi geliyor enseme?
Bana yok. Gelmiyor güneş şu anda komple gölgedesin şu an.
Oh harika.
Bana mı dedin ha?
Niye bana sıcak geliyor ya?
Evet.
Yürüdük diye mi?
Yürüdük diye muhtemelen. Kahve de çok güzel olmuş yalnız. Bu açık havada her şeyin lezzeti bir güzel oluyor be. Ah, şu an yayın açmak için ciddi bir şekilde uğraşıyor. O yüzden ben gelmiş. İçime de bikinimi giydim. Bakın size bahsettiğim leoparlı bikini. Bunun linkini de bırakacağım. Çok güzel. Alın derim. Gömleğim keten bir gömlek. Üstüme böyle keten bir gömlek giymeyi tercih ettim. Çünkü garip garip motorun üzerindeyken yanmak istemedim. Ee, bir de bu ilk önce Eda Taşpınar bronzlaştırıcılarının küçüğünü almıştım hatırlarsanız. Beni iyi takip edenler biliyor. Sonra taşınma olayları oldu falan. Taşındıktan sonra onları bitirdim, kullandım. Birazcık yandım. Sonra şöyle Migros'tan böyle bir bronzlaştırıcı aldım. Çok güzel bronzlaştırıyor. Tavsiye ederim. İndirimdeyken fiyatı da uygun. İndirimdeyken almayı seviyorum. Vievir diye okunuyor herhalde. Evet. İçinde Hindistan cevizi yağı, badem yağı, kakao yağı ve havuç yağı varmış sadece. Çok güzel. Bayağı bronzlaştım zaten fark ettiyseniz.
Ne? Mevcut. Ne? Bitti. Mevcut yayın bilgisi değişikliği yapmayacağım. Ha tamam yapmayacağım.
Tamam, birazdan gene açarım.
Her türlü buluyor ya.
Arda'nın güneşli imtihanı, güneş Arda'ya geliyor sürekli.
Her türlü buluyor abi ya. Af yok.
Şey de sabah güneşi güzele şey yapıyor.
Sidikliyor kurutsun diye.
Akşam güneşi.
Akşam güneşi güzel.
Öğlen güneşi.
O enayiye. Yakarsın ki.
<laughs> Allah.
Telefonun mu çalıyor?
Evet, bir saniye annem arıyor. Vloga hoş geldiniz tekrar.
Vlog.
Vlogçu girl. Canlı yayın boy. Vlog girl. Bir de şey benim garibime gidiyor. Mesela şimdi ben YouTuber'ım ya. İçerik üretmek için çabalıyorum ya. Böyle içerikler üretiyorum falan.
He.
Mesela ben küçükken herkesin annesi ya memurdu, işçiydi, bir şeydi.
Şuraya koysana çantayla yaslasana telefon.
Şimdi, şimdi benim
Çanta çanta.
ha,
Çanta çanta onu içeceksin ya akıllım ver bana.
benim mesela yok çanta koyarım da benim çocuğum olunca mesela okulunda sorsalar anan ne iş yapıyor diye <laughs> YouTuber diyeceğim.
Vallahi.
Komik değil mi? Düşünsene mesela sen
Yok, YouTuber denmiyor artık. Content creator. İçerik üreticisi. Yani öyle diyorlar.
bak öyle olur söylerim. Ana content creator derim.
Artistik oluyor.
Ağzını yaya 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 söylerim.
Content creator. İngilizce derse her türlü havalı gözükür. Her türlü.
<laughs>
İngilizce gelirsen tutar abi. Her şey öyledir. Bu hayatta her şey Türkiye'de. İngilizce yapıyorsan bir şey tutar yani. İhtimali arttırıyor, tutma ihtimali.
Çok güzel oldu ama şu an için.
Evet.
Şu Tünektepe'yi de teleferik düşünce kapattılar galiba.
Teleferik çalışıyor mu şu an hiç bilmiyorum. Ha.
Çalışmıyor, çalışsa görürdük. Kapattılar bence onu.
Hmm.
Çünkü biri öldü ya, teleferik düştü.
Evet.
Çok kötü bir şey ya.
Teleferik düşmedi.
Düşünsene.
Teleferik havada asılı kalmadı mı?
Hay düştü bir tanesi.
Öyle miydi? Düşmüş mü?
Hı.
Daha yeni bir de ha. iki üç ay önceki olay. Nasıl hatırlamıyorum?
Çok düşünsene, çok kötü bir şey. Mesela biniyorsun gezmek için ve düşüyor.
Bilmedim ben işte o yüzden hiç.
Hiç mi binmedin?
Hiç bilmedim.
Ben bir kere ben bir kere
Hiç de merak etmedim yani teleferikle çıksam ne çıkmasam ne. Ha, Tünektepe'de işim vardı, teleferikle hızlı çıkıyorsundur bence, ben öyle kullanırım. Gezmek için manzarası güzel diye ona biniyorlar da yani Tünektepe'nin de esas Tünektepe'nin manzarası.
Tünektepe'de ne iş var ki? Orada ne var hiç bilmiyorum. Tünektepe'ye arabayla da çıkılıyor diye biliyorum. Arka yollar.
Çıkarız.
Tosnoyla
Tosunu çıkar. Niye?
çok yukarı.
Ne demek çok yukarıda yani, o yol böyle böyle çıkmıyor ya sonuçta abicim. Dolana dolana çıkacak.
Olsun. Ne söylüyordum? Ben bir kere bindim Alanya'da ama Alanya'da bindim ben bir kere.
Hala çok bak güzel.
Evet güzel.
Tosuna çıkmasan arabayla gideriz.
Arabayla.
Eğer böyle bu videoyu çok böyle bir challenge yapıyorum. Bu video kendi vlogu için söylüyorum. Bu video eğer beş bin like alırsa tekne kiralayıp teknede size vlog çekeceğim. Hadi bakalım. Çok büyük beş bin like. Ne diyorsun? Alırsın.
Hayır. beş bin lirayla nasıl ya tekne kiralayacaksın? Teknenin sen kiralamanın kaç para olduğunu biliyor musun? Tekne kiralayacağım dedin, gidip de yat turuna çıkmayacaksın herhalde.
Sezonu bitiyor.
Yani bayağı tekne kiralayacağım. Özel müstakil tekne kiralıyorsun. Kim bilir kaç paradır. Olur mu lan?
Ayarlarım.
O pahalıdır ya.
Yok ya, küçükleri var onların. Çok da pahalı değil. Bir de sezon bitiyor ya. Mesela sezonun ortasında değiliz.
Önce fiyatını öğren, ondan sonra bence <laughs> söz verdim.
Olsun. Siz beş bin like yapın. Ben tek olayını ayarlarım. Tamam.
Yani şey yani gerçekçi olalım, anladın mı? O şey, şey, e, içerik üreticileri gibi olmayalım yani o yalancı.
Ya olmadı yat turuna çıkarım. Ne olacak? Veririm. Kişi başı para veririm. on kişiyle beraber çıkarım. Nedir yani?
Ha, yat turu de o zaman. Tekne kiralayacağım deme.
Tek, yat turu, tekne, artık hangisi tek gelirse bir şekilde size tekneyle gezdirme olayını yaparım. Çünkü çok güzel. Yıllar önce biz Kaş'ta yapmıştık. Tekneyle gezmek gerçekten güzel. Seviyorum ben.
Pandemiden beri doğru düzgün bir şey yapamadık ya. Pandemi bizi var ya, kafa yapımızı da değiştirmiş bence, değil mi?
Bence de.
Kafa yapımızı değiştirdi. Pandemi ve artı bence ekonomik krizin de etkisi var. Daha çok çalışmaya yöneldiğimiz için.
İçe kapandık.
Sadece pandemi değil, pandemi ve ekonomik krizin üst üste, ya pandemi zaten şeydi, ekonomik kriz böyle fitiliydi yani. Ateşleyen şeydi. Ekonomik kriz geliyor zaten de bence.
Neyse kapatayım, birazdan gene açarım. Işık şu an, ışık bazen çok kötü oluyor. Şu an çok kötü.
Hiç de kötü değil.
Kötü.
Hiç de kötü değil, gayet iyi.
Şöyle çık.
Sırf güneşi parladığı zaman daha kötü oluyor hatta.
<laughs> Sen çorap giyerken gözüküyorsun. Şimdi şöyle bir şey. Biz burada kendin pişir kendin ye de mangal yapalım da yiyelim dedik. Kahvaltı yapmadık ya. İlk öğünümüzü burada yapalım. Olayı kapatalım dedik. Ama şöyle bir şey var ki e, buradaki kendin pişir kendin ye de masa kiralayacaksın. Yok mangal kiralayacaksın. Yok et alacaksın derken hem çok pahalıya geliyor. Hem de buranın eti ne kadar iyidir bilemedik. Onunla uğraşmak yerine onlar eğer kömürde pişirseydi burada oturup yiyelim dedik. Menüleri varmış. Kendileri de pişiriyorlarmış ama elektrikli ızgarada yapıyoruz dedi. O yüzden biz de şimdi Tosuna'ya binip gidiyoruz. Denize girmedik.
Deniz çok güzel değildi buradaki. Ee, Tosna'ya bineceğiz ve mahalle sahil tarafına süreceğiz. Orada bir artık kebapçıdır bir şeydir. Birazcık et yiyebileceğimiz bir şey bulursak oraya gideceğiz. Şöyle Tosna. Siz de güncelleyeyim dedim. Hadi ben kaskımı takar ve gider. Evet. Arda Erten'i biber denerken video çekiyoruz.
Denemem ki ben bunu.
Dene.
Ya şeyin içine, hamburgerin içine sokacağım.
Hayır öyle attı az. <laughs> Kokuyor mu?
Deli misin lan? Ben, ben acı severim de bu nedir yani?
Bir koklayayım ben.
Al bunu kokla direkt. Elim bile acı olmuş.
Oo.
Elim bile acı olmuş. Elimi tut.
Ucundan ısırsan azıcık.
Uuu.
Çok mu?
Bak şu kadar ısırdım. Uuu.
Bu arada Arda'ya kocaman bir hamburger söyledim. Bana da böyle bir hamburger. <laughs> Eve geldik Sarısu'dan.
İçecek.
Yemek yemedik orada. Sonra Shakespeare'e gittik. Orada zaten video çektim size. E, hamburger yedik. Bir tane biber vardı. Çok acıydı. Zaten görüntülerini gördünüz ya. İnanılmaz acıydı. Arda ilk defa bir acıyı yiyemedi. Yedi de yani böyle yüzü gözü değişti, öyle söyleyeyim. E, akşamüstü misafirlerimiz falan geldiği için video açamadım ama vlogu da kapatmadan bugünü bitirmek istemedim. Hatta bu kombinle bir önceki vlogu da kapatmıştım. Hatırlarsanız bu tarz vlogları seviyorsanız, her şeyi beraber yapalım istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beni Instagram, TikTok'tan takip etmeyi de unutmayın lütfen. Elimden geldiğince içerik üretmeye, pozitif olmaya ve sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Sizin yorumlarınız bana enerji veriyor. O yüzden bol bol yorum yapın. Çünkü bir sürü kız arkadaşım varmış gibi hissediyorum. Bu his çok güzel. Şimdi bugün ne yaptım size onu göstereceğim. Sizi yatağa koyacağım. Tamam mı? Bu açı da güzel ya. Böyle yatakta oturuyoruz, konuşuyoruz falan filan. Garip bir açı oldu ama şimdi bugünlük idare edin. Tarçın da bağırıyor. Çantamı bu kadar yaptım. Ee, bugün belki uyuyana bugün inanılmaz derecede sabahtan beri migrenim tutmuş durumda. Normalde şekeri, gluteni bıraktığımdan beri migreni tutmuyordum. Ama sanırım aşırı stresten dolayı migrenim böyle tutmuş durumda. Şurada böyle aşırı yani bugün e, çok enerjik değildim ama yine size vlog çektim. E, çantamı bu kadar yaptım. Keşke Sarısu'ya götürseydim, orada da biraz örerdim. Bu kadar oldu ama bitireceğim ben bunu bugün. Diğer çantamın ördüm ya, onu söküp buna devam edeceğim. Bunu bitireceğim. Hatta şey düşünüyorum. E, bunu size de anlatırım isterseniz. Zaten kolay bir model. E, bikini anlatacağım bir de. Bir sürü işim var. Ama bunu örüyorum bir taraftan. Kağıt ip biraz yavaş oluyor biliyorsunuz. Bir de benim benim işbirliklerimden gelen nevresimlerim falan vardı. Onları kullanıyordum. Onların çarşafı çok eskidiği için English Home'dan bir tane böyle çarşaf alma, aldım.
Umarım tam olur. Çift kişilik yatağa göre yüz altmışa iki yüz dedim. Bu olur dedi. yüzde yüz pamukmuş. Normalde fiyatı bin dokuz yüz kırk dokuz T L'ymiş. Kim verir bir çarşafa bu parayı bilmiyorum. Peşin fiyat dokuz yüz yetmiş dört T L diyor. Ama kasada beş yüz liraya, beş yüz seksen beş liraya indi. Bence pahalı ama mecburiyetten aldım. Beyaz aldım. Ee, havluları, çarşafları, ne bileyim böyle beyaz beyaz almayı seviyorum artık ya. Bana ne oldu bilmiyorum. Yıkaması kolay oluyor. Mesela leke mi oldu? Bembeyaz ya. Koy çamaşır suyu birazcık da daha da bembeyaz olsun gibi düşünüyorum. Biraz kolaya mı kaçıyorum bilmiyorum ama aranızda var mı English Home nevresim takımı kullanan? Nevresim takımı değil, çarşafı. Bu lastikli çarşafı geçirip deneyeceğim birazdan. Umarım olur. Gerçekten. Dokusu falan güzel. Ee, ay çok kötü kokuyor bu. Ay inanılmaz, ben bunu yıkayıp geçir. Ama ya dedi ki sığmazsa falan getirip değiştirebilirsin dedi. Ya sığmazsa? Sığar herhalde ya. Çünkü daha önce Migros'tan ucuz diye iki yüz liraya mı ne aldım bir tane çift kişilik nevres. Çift kişilik lastikli çarşaf aldım ve asla sığmadı. Ben bunu deneyeyim. Eğer olursa şey yaparım. Ee, olursa yatağı o zaman yıkarım. Riske atmayayım. Öyle yapalım. Ee, bir tane de oda kokusu aldım. English oda, English Home'un oda kokuları çok güzel. Ee, Twilight mıydı neydi? Aşağı linkini koyarım size. Ama ma-, linkte aynı fiyatını bilmiyorum ama mağazada o kutular, bu koku serisi yüz yetmiş dokuz T L'ydi. Ve gerçekten uygun bir fiyat koku için. Hatta, e, alabilirsem, fırsat bulursam tekrar gidip, e, bir stok yapmayı da planlıyorum. Çünkü ben banyoya koku koymayı çok seviyorum. Salonda falan çok hissedilmiyor açıkçası. Yalan yok. Salonun hissedilmiyor. Gereksiz boşa harcanmış para gibi oluyor salonda. Salonda en çok ne seviyorum biliyor musunuz? Bath and Body Works'un mumları. Çok güzel. Hani birine ev hediyesi alacaksınız falan, kesinlikle pahalı ama değiyor. Bath and Body Works'un mumlarından alabilirsiniz. Ee, bir gidip vazo mazo almak yerine ondan alın. Çünkü gerçekten hayatımda yaktığın zaman evi böyle mis gibi kokutan tek mum o. Benim de vardı iki tane. Bitti, yıllar önce almıştım. Bir de ben sürekli mum yakan biri değilim. Mesela at-, yarım saat yakıyordum akşamları. Güzel kokuyordu falan. iki üç sene yetmişti o mumlar. Tarçın, rahatladın mı? Sabahtan beri kapıda miyavlıyor. Tarçın niye böyle yapıyorsun sen? Sabahtan beri miyavlıyor kapıda. Vlog mu çekeceksin sen? Anam benim kızım benim. Çok tatlı değil mi bu? Kolyesini yine taktım. Sadece burası pembeydi. Bunu yeni aldım.
Kolyesi. Bunun kolyesi de İngiliz o. Ama on senelik vardır bunun kolyesi kalp. Kolluyor. Tarçın sen beni çok mu seviyorsun? Ben seni çok seviyorum. Tamam, o kadar da çok sevmiyorum. Çek şuradan. <laughs> Evet, bugünlük bu kadardı. Şimdi suratımı falan yıkayıp yatacağım. Şöyle size göstereyim. Ee, bir tane güneş kreminden mi oldu onu çözemedim. O yüzden güneş kreminin ismini vermeyeceğim ama e, P R gönderisi olarak bir güneş kremi gelmişti. Pahalıydı da. Pahalı olarak satılan bir güneş kremi. bin altı yüz T L mi bin beş yüz T L mi bir şey fiyatı vardı. Yani e, yaz bir aydır falan onu deniyorum. Ee, belki benim cildim onu sevmedi. Çünkü yorumları çok güzeldi. Ne bileyim, güneş lekelerim oldu yani. Hatta Arda'nın hiç güneş lekesi olmadı. Arda da şey dedi. Sen hani güneş kremi sürdüğün için leke oldun. Bak bana hiçbir şey olmadı dedi. Gerçekten benim suratımda çünkü hiç leke olmaz. Beni birazcık takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. O yüzden bugün La Roche-Posay'in her zaman kullandığım e, güneş kreminden aldım. Eczaneden aldım. Ve e, yedi yüz liraydı. Zaten hep o civarda, çok pahalı oldu da. E, aldım çünkü e, yüzüme leke serumu vesaire ile sabah akşam düzenli kullanarak şu güneş lekelerinden kurtulmayı planlıyorum. Ama bu serumları kullanırken benim gerçekten yüzümü koruduğuna emin olduğum bir güneş kremine ihtiyacım vardı. O yüzden yıllardır sürekli dönüp dönüp yüzlerce şişe bitirdim. La Roche-Posay'ı aldım. Yani cilt bakımında da gerçekten farklı markalar denemeye korkuyorum. Bakar mısınız? Şurası hep güneş lekesi. Şurada güneş lekesi var. Buralarımda küçük küçük oldu. Umarım geçer. Bir de şeyi merak ediyorum. Kuşburnu çekirdeği yağı böyle lekelere iyi geliyormuş. Hangi markanın da o? Bade Natural'in miydi? Galiba onundu ya. Kuşburnu çekirdeği yağı. Böyle onu alıp denemek istiyorum ama niyasinamid lekeleri iyi geliyor ya. Yanlış biliyorsam düzeltin, öyle biliyorum. E, o serumu sabah akşam kullanıp güneş kremiyle beraber bir de tonik monik yüzümü düzgünce yıkayıp güneş lekelerimden kurtulmayı planlıyorum, hedefliyorum. Benim cildim genelde hızlı yenileniyor. O yüzden inşallah kurtulurum. Beraber burada göreceğiz. Bu tarz vlogları vesaire seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendin yap videoları da gelmeye devam edecek. E, gardırobumu da kurdum bu arada. Videonun şurada kendisi. E, bunda da bir güzel düzeltmelenmeler yapacağız. Çünkü gerçekten ben en ucuzunu aldım taşınırken üzülmeyeyim diye. Çünkü bu ev satın almadım, sonuçta kiralık. E, o yüzden en ucuzunu aldım ki taşınırken parçalanırsa, bir şey olursa üzülmeyeyim diye. altı bin beş yüz liraya mı ne aldım?
Yani gold detayını ben bir tek takılarda seviyorum. Böyle evde yok gold detaylı bir şeyler sevmiyorum ben. Mobilyada da sevmiyorum. Sevenlere de saygı duyuyorum. Herkesin kendi zevki de ben sevmiyorum. O yüzden ona bir ben e, bir ayarlama şekil şükül yapacağım yani. E, birazcık enerjik olup kendime gelmem gerekiyor. Gerçekten e, enerjimi toplamam gerekiyor ve düzenime artık geçmem gerekiyor. Yani bir ay oldu e, ben taşınalı ve bir aydır hala e, bir düzen oturtabilmiş değilim. Atölyeye koltuk koydum ama atölyenin altında mesela iplerim var. Bu ipleri e, belki şey yapıp ayırıp ayırıp belki hediye edeceğim. E, ya da birilerine vereceğim. Ya da bir şeyleri örerek çevireceğim. Bir önceki videoda söylemiştim size. Hani e, evdeki bütün ipleri örüyoruz bitene kadar serisi de yapmayı planlıyorum. Artık umarım hoşunuza gidiyordur. Sonuçta örgü sezonu açıldı. Yazın da örgü örmeyi seviyorum ama kabul edin, kışın örgü örmek daha bir güzel oluyor. Bunu bir tek biz anlıyoruz. Hadi bugünlük de bu kadar yeter. Tarçın burada yatıyor. Haydi iyi geceler benim için, size de artık günün hangi saatindeyseniz bay bay. Abone olmayı unutmayın.